Merhabalar çocuklar. Dersimize timsahlar çok yer mottosuyla başlayacağız. Ders içinde de sürekli bunu tekrarlayacağız zaten. İki tane konumuz var. Büyüktür timsahımız ve küçüktür timsahımız. Bunlar ders içinde bize çok çok yardımcı olacaklar. Peki bu sayfaya bakacak olursak sizce timsah bir tane elmaya mı ağzını açar yoksa üç tane elmaya mı? Tabii ki de üç tane elmaya ağzını açar. Daima timsahlar çok yer. Sizce timsahlar iki tane armuta mı ağzını açar yoksa beş tane armuta mı? Tabii ki de beş tane armuta ağzını açar. Çocuklar, bu timsahların birinin adı büyüktür, birinin adı küçüktür. Bunların isimlerini bizim bilmemiz gerekiyor. Bilmezsek bize çok kızarlar ve soruları yanlış yaparız. İlk önce şu elmalı sorumuzdan başlayalım. Bir elma küçük müdür üç elmadan yoksa büyük müdür acaba? Bir düşünelim. Bir elma küçüktür üç elmadan. Bu işaretimizin adı, yani bu timsahımızın adı küçüktür timsahı. Küçüktür timsahını biz sürekli yanımızda bulunduramayız değil mi? O zaman biz bunun yerine bu işareti ezbere biliyor olmamız gerekiyor. Hemen timsah silüetini çizebiliyor olmamız gerekiyor. Timsah silüetini çizdim. üç elmaya ağzını açtı timsahımız. Bir elma küçüktür üç elmadan. Bizim bunu okuyabilmemiz de gerekiyor. Bu timsahın adını kesinlikle unutmamamız gerekiyor. Peki bu nereden aklımıza gelecek? Şöyle, bu bizim matematik defterimiz olsun. Matematik defterine bakalım, küçüktür timsahımızı çizelim. Şu kırmızı çizginin olduğu yere çizelim. Kırmızı çizginin olduğu yere küçüktür timsahını çizdim. Şuradan aklımıza gelecek çocuklar. Bakın şöyle baktığımızda K harfi oluyor. Küçüktürün K'si. Bunu unutmuyoruz. Diğerine bakalım. Buraya ne gelecekti? Buraya da beş elma büyüktür iki elmadan. Timsahımız beş elmaya ağzını açacaktı. Hemen silüetini çizelim. beş elmaya ağzını açan bir timsah silüeti. Bizim bunu okuyabiliyor olmamız gerekiyor. Okurken de hemen defterimizdeki kırmızı çizgiyi aklımıza getiriyoruz. Bakalım, buraya büyüktür timsahını çiziyorum. Bakın çocuklar, büyüktürün B'si. Bunları aklımızda tutuyoruz.
Aşağıda verilen sayıları sembol kullanarak karşılaştıralım. Yani büyüktür ya da küçüktür timsahlarını kullanarak sıralamamızı istiyor bizden. üç yüz üç sayısı mı büyük yoksa yüz yirmi iki sayısı mı? Timsahımız ne tarafa ağzını açacak? Timsahımız üç yüz üç ağzını açacak. Silüetini hemen çizdik. Peki bir de bizim bunu okumamız gerekiyor. Çocuklar, hemen aklımıza getirelim kırmızı çizgimizi. Kırmızı çizgimiz defterimizde ne taraftaydı? Sol taraftaydı. Aklımıza getirdik. Demek ki bu bir büyüktür işareti. üç yüz üç büyüktür yüz yirmi ikiden diye bilmemiz lazım. yüz on dört mü büyük yoksa yüz seksen beş mi? yüz seksen beş sayısı yüz on dört sayısından daha büyük. O zaman timsahımızın silüetini çizelim. yüz seksen beş ağzını açacak. yüz seksen beş ağzını açan timsahın adı ne acaba? Küçüktür mü? Büyüktür mü? Hemen defterimizdeki kırmızı çizgi aklımıza geliyor. Sol taraftaydı. K harfi oldu. yüz on dört küçüktür yüz seksen beşten. Yandaki tabloyu büyüktür küçüktür sembollerini kullanarak karşılaştırınız demiş bize. üç yüz üç sayısı mı büyük, dört yüz yirmi beş mi? Timsah ne tarafa ağzını açar? Tabii ki dört yüz yirmi beşe. üç yüz beş küçüktür dört yüz yirmi beşten. altmış sekiz mi büyük, beş mi? altmış sekiz ağzını açan bir timsah çiziyorum. altmış sekiz büyüktür beşten. Artık hatırlatmıyorum kırmızı çizgiyi. Hemen aklınıza gelsin istiyorum. sekiz yüz sekiz mi büyük yoksa dokuz yüz elli dört mü? Timsah ne tarafa ağzını açar? dokuz yüz elli dörde tabii ki de daha büyük olduğu için. sekiz yüz sekiz küçüktür dokuz yüz elli dörtten. dört yüz on beş mi büyük, dört yüz on dört mü? Timsah tabii ki de dört yüz on beş ağzını açar. dört yüz on beş büyüktür dört yüz on dörtten. doksan yedi mi büyük, seksen sekiz mi? Ne tarafa ağzını açan bir timsah çizmeliyiz acaba? doksan yediye. doksan yedi büyüktür seksen sekizden. yüz mü büyük yoksa iki yüz seksen üç mü? iki yüz seksen üç ağzını açan bir timsah çizdim. yüz küçüktür iki yüz seksen üçten. altı yüz yirmi bir mi büyük yoksa yüz yirmi üç mü? altı yüz yirmi bir ağzını açan bir timsah çizdim. altı yüz yirmi bir büyüktür yüz yirmi üçten. Aşağıda verilen sayıları sembol kullanarak sıralayınız. Karşılaştırmalarınızı büyükten küçüğe doğru yapınız. Büyükten küçüğe karşılaştırma yapabilmemiz için ilk önce büyükten küçüğe bir sıralama yapmamız gerekiyor. sekiz yüz on beş buradaki sayılardan en büyüğü. sekiz yüz on beş diye yazdım. Arasında boşluk bırakalım çünkü sembol yerleştireceğim. beş yüz kırk üç bir küçüğü. Kullandıklarımızı yuvarlak içine alalım ki bir daha kullanmayacağımızı anlayabilelim. Bunu da kullandım. Ne kaldı geriye? iki yüz.
Bize ne diyordu? Büyükten küçüğe. Büyükten küçüğe. Şimdi bizim büyüktür timsahını kullanmamız gerekiyor. Büyüktür timsahı acaba hangisiydi? Hemen aklımıza getirelim. Defterimizdeki kırmızı çizgiyi düşünelim. Ne yapıyorduk? Kocaman bir B harfi olmasını bekliyorduk. Bu büyüktür timsahımızdı. Bunu aralara yerleştireceğiz. Bakın timsah büyük olan ağzını açtı. Görüyorsunuz. Hemen okuyalım. sekiz yüz on beş büyüktür beş yüz kırk üçten, beş yüz kırk üç büyüktür iki yüzden. Aşağıdakini de hemen sıralayalım. Büyükten küçüğe doğru sıralıyorduk, unutmayın. En büyüğü hangisi? yedi yüz elli yedi. Bir sonraki yüz üç. Arasında boşluk bırakıyorum tabii ki de çünkü timsahları yerleştireceğim. otuz beş. Hemen büyükten küçüğe sıraladım. Timsah ne tarafa ağzını açardı? Büyük olana. Burada da az önceki gibi büyük olan ağzını açacak. Peki bu işaretin adını biz nasıl aklımıza getiriyorduk? Kırmızı çizgiyi düşünerek. yedi yüz elli yedi büyüktür yüz üçten, yüz üç büyüktür otuz beşten. Aşağıda verilen sayıları sembol kullanarak karşılaştırınız. Küçükten büyüğe doğru sıralayınız. Bu sefer bir farklılık yapmış. Küçükten büyüğe doğru demiş. Biz ilk önce bu verilen sayıların en küçüğünü bulmamız gerekiyor. En küçüğü hangisi? yüz yirmi beş. yüz yirmi beşten sonra üç yüz seksen yedi. Peki daha sonra yedi yüz seksen iki. Aralara sembol getireceğiz. Küçüktür sembolü getirmemiz gerekiyor. Küçüktür sembolümüz hangisiydi? Kırmızı çizgimizi düşünerek hareket ediyoruz. Evet, koydum. Hem şöyle de düşünebilirsiniz. Bakın büyük olan ağzını açtı. Burada da büyük olan ağzını açtı. Aralarda boşluk bırakmalısınız ki sembolleri rahatça yerleştirebilelim. Şimdi okuyalım. yüz yirmi beş küçüktür üç yüz seksen yediden, üç yüz seksen yedi küçüktür yedi yüz seksen ikiden. Aşağıdakine bakalım. Aşağıda en küçüğü hangisi? elli yedi. Hemen sıralayalım. Evet, elli yedi küçüktür üç yüz on sekizden, üç yüz on sekiz küçüktür beş yüz yirmi yediden diyeceğiz. Timsahlarımızı yerleştirelim. Daima büyük olan ağzını açıyor, unutmayalım. Bu işaretin adı neydi? Küçüktür işareti. elli yedi küçüktür üç yüz on sekizden, üç yüz on sekiz küçüktür beş yüz yirmi yediden. Rıza, Kuki ve Oya arkalarında yaşlarının yazılı olduğu kağıtlar saklıyor. Rıza, Kuki ve Oya'nın yaşlarını küçükten büyüğe doğru sembol kullanarak sıralayalım demiş. Evet, Rıza on bir yaşında, Kuki sekiz yaşında, Oya'mız da on iki yaşında. on iki bizim en büyüğümüz olacak.
Rıza bizim ortancamız olacak. Cookie de bizim en küçük çocuğumuz olacak. Şimdi bunları sıralamamız gerekiyor. Bize ne demiş? Küçükten büyüğe doğru sıralayın demiş. Bunları kaldıralım daha rahat hareket etmek için. Sıralamamızı küçükten büyüğe doğru yapmış olmamız gerekiyor. sekiz en küçüğümüzdü. sekizi en başa yerleştirelim. on bir ortancamızdı. on iki de Oya'nın yaşı en büyük yaşımızdı. Araya sembol koymamız gerekiyor. Timsah daima büyük olan ağzını açar. sekiz küçüktür on birden, on bir küçüktür on ikiden. Yani Cookie küçüktür Rıza'dan, Rıza küçüktür Oya'dan. Bakın küçüktür işareti. Cookie küçüktür Rıza'dan, Rıza küçüktür Oya'dan. En büyüğümüz Oya, en küçüğümüz de Cookie. Soru benden, cevap sizden bölümümüzde ben size soru soruyorum. Siz bana cevabını yorumlarda bırakıyorsunuz. sekiz yüz on beş, yedi yüz seksen yedi, sekiz yüz altmış iki, yedi yüz elli bir sayılarını büyükten küçüğe doğru sıralayınız. Cevaplarınızı bekliyorum. İyi günler diliyorum.